Niye bu hale düştük? E, yani ölüler dinine çevirdik de onun için diyor Akif. Ölüler dini değil, sen de bilirsin ki bu din diri doğmuş, duracak dipdiri, durdukça zemin. İzzet Begoviç'in İslam Deklarasyonu'nda mı görmüştüm yanlış hatırlamıyorsam, çok güzel bir benzetmesi vardır. Diyor ki, ne hazindir ki bütün yeryüzünde yaşayan insanları diriltmek için gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim, bugün sekerat-ı mevtte ölmek üzere olan insanın başında rahat ölsün diye okunmaktadır. Akif de aynı şeyi söylüyor ve Akif'in o söylediğini ta Bosna'da Ali İzzet Begoviç yeniliyor, tazeliyor. Ne hazindir ki bütün insanlığı diriltmek için gönderilmiş olan Kur'an-ı Kerim, ölmek üzere olan insanın başında rahat ölsün diye. Hakikaten yani başında okurlar Yasin'i falan işte rahat rahat böyle kelime-i şehadet getirerek rahat ölsün diye okunmaktadır der. Ve ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. Bütün bunlar vaazlarda, şurada, burada, hutbelerde de okunur filan ama insanların sinesine sinmiş değildir. Yani bugün bile hala fal bakmak için kullanılmaktadır. Ben yine Ankara'da Fecir Yayınları'nın düzenlediği bir Kur'an sempozyumunda konuşma yapmıştım. Çocuk doğumlarına tarih düşülen mushaflar başlıklı bir konuşma. O konuşmamı işte İsmail Karadel'in adını andım. Dergi, Divan dergisinde uzun uzun beni tenkit etmiş filan. Benim söylediğim şey şuydu. Dua, yani bu toplumun işte mesela Sezai Karakoç da söylüyor. Her evde kutsal kitaplar asılıydı ama okuyan kimseyi göremedim. Okusa da anlayanı göremedim. Kutsal kitaplar asılı, yedi kat muşambaya sarılı. Ben onları çok iyi hatırlıyorum. Böyle yedi kat muşambaya sarılı. Çocuklar dokunamaz çünkü abdestsiz. Abdestsiz kimse dokunamaz. Her neyse. Duvarda ve evin en yüksek yerinde asılıydı mushaflar. O mushaf ne zaman inerdi? Evden bir ölü çıktığı zaman mushafı indirirler. Birisi abdest alır. Hatta boy abdesti alır filan. Açar o yedi kat muşambayı. Mushafın kenarına şerh düşer. Ölünün tarihini, ölüm tarihini şerh düşer. Sonra tekrar yerine asarlar. Bunları çok iyi hatırlıyorum. Harput'ta. Sonra evde, evde yeni bir bebek doğduysa eğer gene indirilir ama boy abdesti alan bir adam tarafından yedi kat muşamba açılır. Kenarına çocuğun doğum tarihi yazılır. Çocuk doğumlarına tarih düşülen mushaflar diye bir konuşma yapmıştım. Mushafı böyle nesnelleştirmişti bu toplum. Yani hayatımızı değiştirmek, dönüştürmek için gönderilmiş olan ilahi kelamı insanlar maalesef böyle bir nesneye dönüştürmüşler. Akif de yani o gün, ta o gün ya açar bakarız Nazm-ı Celil'in yaprağına yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına demiş. Aynı şeyi söylemiş.
Semerkant'ta Abdurreşit İbrahim diye bir meşhur Müslüman var. Seyyah-ı alem dedikleri meşhur bir Müslüman. İslam coğrafyasında adım atmadık, ayak basmadık, yer bırakmamış bir seyyahtır bu. Semerkant'a gitmiş. Semerkant'ta bir gece akşam insanlar sokaklara düşmüşler. Ellerinde birer gaz tenekesi, bir de sopa. Sopayla gaz tenekesine dam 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 vuruyorlar. Dam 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 vuruyor. Ya ne yapıyorsunuz diye soruyor. Diyorlar ki görmüyor musun? Ay tutulmuş. E tutulsun. Bu, bu ne? Şeytanı kovuyoruz diyor. Dünyayla güneşin arasına şeytan girmiş, onu kovuyoruz diyor. Akif buradan hareketle ay tutulmuş kovalım şeytanı diyerek dümbelek çalmada kadın kız erkek. İslam coğrafyasının fotoğrafını çekerken, Şark dünyasının fotoğrafını çekerken Abdurreşit İbrahim'in ağzından Süleymaniye kürsüsünde bizim halimiz bu diyor. Ellerine birer gaz tenekesi almış buradan. Bunu ben çocukluğumdan hatırlarım. Bizlerde de yapılırdı bu. Bir şey daha yapılır mesela. E, kandil gecelerinde, akşamlarında çocuklar işte çıkarlar e, sokaklara, ya mum ya para derler. Ya mum ya para. Mum veya para isterler. Uzun süre düşündüm. Parayı anladık. Çocuklar bakkaldan bonbon şekeri alacak da bu mumu niye istiyorlar? Uzun araştırmalar sonrası ulaştım ki malum mum kiliselerde yakılan ve işte İsa tasviri, Meryem tasviri veya İstavroz'un önünde yakılan ve yakılırken de kişiye sevap kazandıran bir unsur. Eskiden Ermeni çocukları, Rum çocukları, Keldani, Süryani çocukları da kendi candle'larında, candle, kandillerinde çıkar sokaktan mum isterler. Ya mum ya para. Mum alırlarsa kiliseye koşarlar, mum yakarlar, bir günahtan kurtulurlar. Para alırlarsa da bakkaldan şeker alırlar. Bizim Müslüman çocuklar da devam ettiriyorlar o adeti. Bir hazin tevekkül tarifi var biliyorsunuz. Hüdayı kendine kul yaptı, kendi oldu hüda, utanmadan da tevekkül diyor bu cürete ha. Hani kapıya gelen dilenciye söylenen sözdür. Allah versin, Allah yapsın, Allah etsin. Ya Allah nasıl yapsın? Allah nasıl versin? Allah seni göndermiş, sana biraz fazla rızk vermiş, sen vereceksin. Sen Allah'ın elisin. Yok, Allah versin, Allah yapsın diyen telakkiye de son derece net, hüdayı kendi ne kul yaptı, kendi oldu hüda, utanmadan da tevekkül diyor bu cürete. Ha, diyor Mehmet Akif. Ya sen nesin? Mütevekkil. Yutulmaz artık bu. Biraz da saygı gerektir. Ne saygısızlık bu der. Ne anlatayım başka? Sizi uyutuyor muyum ben?
Yok, Sacit. Akif'in Sacit Bey'e bakışını anlatırsanız.
Benim bakışım Akif'in bakışı gibidir. Sadece baktım mı Akif bakmış olur.
Kavmiyetçilik Allah Resulü'nün veda hutbesinde çok önemsediği ve ortadan kaldırılması lazım geldiğini ifade ettiği bir tutum. Bugün bizim yaşadığımız ülkede kavmiyetçi etnik kavgalar sonucu elli bin insan öldü, kırk bin, elli bin insan öldü. Yani bir takım insanlar ana dillerini konuşabilmek uğruna bir savaş, bir kavga verdiler. Şöyle veya böyle bu kavga sonucu elli bin insan öldü. Bu elli bin insanın beşer tane tanıdığı olsa, yani bir hayli insan mutazarrır oldu bundan. Hala bugün işte çok modern çağ, gelişmiş, ileri çağ dedikleri, postmodern çağ dedikleri çağda bile o ilkel tutum uğruna binlerce insan ölüyor, ölmektedir. Ona da değinir Mehmed Akif. Osmanlı coğrafyasında ilk Balkanlarda ilk baş gösteren, baş kaldıran toplum Arnavutlardır. Arnavutlar Osmanlı coğrafyasından kopmak için ayaklanırlar. Mehmed Akif de köken olarak Arnavuttur. Babasının köyü hala, bugün Kosova'da kaldı gerçi, Arnavutluk'ta değil. Kosova'nın İpek kasabasının Suşica köyündedir. Akif'in babasının köyü orasıdır. Akif de Arnavuttur. Arnavutluk'ta kopmak ister. Eğer Akif kopmak isteyen Arnavutlarla bir olsa ve bağımsız Arnavutluğa dahil olsaydı muhtemelen oranın reis-i cumhuru, başbakanı falan olabilirdi. Ama bu büyük kütlenin başlangıçta Arnavutluk, sonra Yugoslavya, şu, sonra şu, sonra Suriye, sonra Irak, sonra İran diye kopması veya Yunan diye kopması sonucu bu tehlikeyi gördüğü için Akif, Arnavutluk ne demek? Var mı şeriatta yeri? Küfr olur, başka değil kavmini sürmek ileri. Hani milliyetin İslam idi, kavmiyet ne? Sarılıp gitseydin sımsıkı milliyetine diyerek edebiyatımızda ilk defa İslam milleti ve İslam milliyeti fikrini de böyle açık ve net biçimde ortaya koyan bir adamdır. Yoksa Akif istese Arnavut olduğu için rahatlıkla gider Arnavutluğun ya Cumhurbaşkanı ya Başbakanı olabilirdi. Nitekim bin dokuz yüz on ikide bu işte kör yöneticiler, maalesef beceriksiz yöneticiler yüzünden yavaş yavaş Balkanlar koptu. Sonra işte bildiğiniz Çanakkale, bildiğiniz işte İstiklal Marşı, Harbi filan, Umumi Harp filan dedikleri o yirmi beş milyon kilometreden altı milyon kilometreye, altı milyon kilometreden Başbakan bangır bangır bağır yedi yüz seksen bin filan, yedi yüz seksen bin filan, işte yedi yüz seksen bine düştü. yirmi beş milyon kilometreye hükmederken bu beyinsiz yöneticiler tarafından o kavmiyetçi e, e, işte etnik tutumlar yüzünden bu hale düştü.
Çok çılgın.
Evet, çılgın Türkler.
Orada bir örnek verir. Ee, Şah-ı Nakşibendi tasavvuf büyüklerinden birisidir. Bunu Şeyh Sadi ve Mesnevi'de Celaleddin Rumi anlatır bu menkıbeyi. Akif de onlardan aktarır, şiirleştirir. Şah-ı Nakşibendi'ye insanlar giderler. Malum o tarihlerde özellikle de Arap coğrafyasında bu nesep düşkünlüğü, soy sop düşkünlüğü çok fazla. Bugün hala devam ediyor. Bizim mesela Güneydoğu'da, biraz daha doğuda seyitler vardır hala. Peygamber sülalesinden filan. Onlar namaz kılmaz, oruç tutmaz filan ama o seyit olduğu için hikmetinden sual olunmaz onun. Hala seyitlik iddiasında bir takım densizler vardır. Sanki biz onun bunun çocuğuyuz. Biz de peygamber çocuğuyuz ya. Dünyada peygamber çocuğu olmayan insan yok. Herkes peygamber çocuğu ama densizler var. O tarihlerde de çok bolca var. Hep böyle büyük insanların büyüklüğünü nesebinden e, neş'et eden şey olarak telakki eder ve giderler Şah-ı Nakşibendi'ye sorarlar. Efendi Hazretleri nesebiniz nereye varır? Yani diyecek ki peygamber torunuyum filan. Hep beklerler. Nesebiniz nereye varır? O tasavvuf büyüğü der ki evlat der. Soy sop ile insan hiçbir yere varmaz. Bir yere varmak istiyorsan Kur'an'la ancak varabilirsin. O bile böyle cevap verir. Soy sop ile insanlar bir yere varamazlar. Der ama, der ama bugün hala bugün şu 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 ülkede soy sop ile bir yere varmak için çaba sarf eden insan. Tabii bunu özellikle de işte Kemalist rejimin başlangıcında bu Türkçülük ideolojisi doğurdu. Dolayısıyla savaşan Kürt kardeşlerimizin bundaki vebali Türklerden çok daha azdır. Yani Türkçülerden diyelim. Türkler.